Hepinize merhaba. Panda uygulamasını nasıl aktif ettiğim videoma hoş geldiniz. Hadi yapmaya başlayalım. İzinimizi veriyoruz. Gördüğünüz üzere aktive istiyor. Aktive istememesi için bazı adımlar istiyor. Dikkatle takip edin. Aşağıya linkleri koyuyorum. İlk önce ayarlara gidiyoruz. Sizde geliştirici seçenekler zaten varsa bu adımları yapmanıza gerek yok. Sizde yok ise bu adımları izleyin. Telefon hakkındaya giriyoruz. Derleme numarasına birkaç kere basıyoruz. Ben de zaten açık olduğu için zaten bir geliştiricisiniz diyor. Bunu da yaptıktan sonra geliştirici seçeneklere giriyoruz. Giriyoruz. Biraz aşağıya kaydırdıktan sonra kablosuz hata ayıklamaya basıyoruz. Tike basıp izin ver diyoruz. Buradan sonra Ladb uygulamasına giriyoruz. Girdikten sonra uygulamayı küçültüyoruz. Bazı tabletlerde sağ üstte kaydırma olabilir. Mini pencereye basıyoruz. Ayarlara geri giriyoruz. Bize bir sayı verecek. Bu sayının altı hanelisi sağdaki Ladb yazma yerine yazılacak. Altta bağlantı noktası dediği beş haneli sayı Ladb uygulamasındaki yazılacak. Aşağıda vereceğim yazı linkindeki yazıyı kopyalıyoruz. Metni Ladb uygulamasına kopyalıyoruz.
Bekliyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler.